Kurtay dostumuz Zibeq yayınlarından e, bir şiir kitabını göndermişler. Bellek ve Ölüm. Sağ olsunlar. Mardin Kızıltepe ilçesinde bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dünyaya gel-, geldi Lokman Kurtay. Mersin Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünü bitirdi. E, Bellek ve Ölüm ilk eseri. Yatağımın kenarında ölü sözcükler buldum. Mu mottoyu almış efendim. Sufi Pedagojisi Nesil Yayınları gerçekten ilginç kitaplar yayınlıyor. Şakir Gözütok'tan Tasavvufta Şahsiyet Eğitimi. Oldukça da önemli bir konu efendim. Sufi Pedagojisi üç başlığıyla Nesil Yayınları. Fatih Duman yine Nesil Yayınlarından Ah Ahım Günahımdır e, başlığıyla bir deneme kitabı efendim bize göndermişler. Akıldan Kalbe Yolculuk, e, Bediüzzaman Modeli, Profesör Doktor Nevzat Tarhan yine